Arkadaşlar, sikerim Almanya'sını Almanya'sını. Tamam, Almanya'ya gitmek istedim de yani bir insanda namus şeref şey olur. Yani ben de sırf Almanya'ya gitmek için hani evleniyordum ya, vazgeçtim ya. Yani bu Aysun denen karıdan iğrendim ya. Gerçekten tiksindim yani. Bir insan bu kadar mı iğrenç olabilir? Bir insan bu kadar mı basit olabilir? Yok bir olayda amını götünü açmalar. Yok bilmem ne bileyim benimle evleneceğim deyip başka erkeklerle takılmalar. Ya bunu siktim yolladım. Bunu ama siktime de bin pişman oldum. Gerçekten bin pişman oldum. Yani bunu herkes takipten çıksın arkadaşlar. Ben bundan hani Almanya, sırf Almanya'ya gelebilmek için bunun bak prim, bunun nedeni prim. Bunu engellesin herkes ya. Ve Türkiye'ye gidecekmiş. Buradan hayranlarımdan sadece tek bir istediğim bir şey var. Türkiye'ye giderseniz kim bunun bacağından sıkabilir? Bana söylesin, özelden yazsın. Türkiye mürkiye giremezsin sen.